Eğer mitral veya aort kapağınız biyolojik kapakla değiştirildiyse bunun avantajları ve dezavantajları vardır. Biyolojik kapak takılan hastalar kumadin dediğimiz kan sulandırıcıyı kullanmak zorunda kalmazlar. Dolayısıyla 1-1,5 ayda bir INR dediğimiz kan testine ihtiyaç duymazlar. Ancak biyolojik kapakların ömrü ortalama 12-14 yıldır. 12-14 yıl sonra bu sizin tekrar açık kalp ameliyatı olacağınız anlamına gelir mi? Hayır, gelmez. Günümüz teknolojisinde TAVI dediğimiz yöntemlerle biyolojik mitral veya aort kapağı biyolojik kapakla değişen hastaların kapağın içine yeni bir kapak yerleştirerek hastalar bir 10-12 yıl daha kazanabilmektedirler. Mitral kapağı biyolojik kapakla değişmiş olan hastalar yine kalbi durdurmadan sol meme altından atan kalpte kapağın içine yeni bir kapak yerleştirilerek bir 10-12 yıl daha rahatça kazanabilirler.